Evet arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nurda profili nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir dakika açayım hemen. Bakın bu profil. Bu profilden nasıl yapılır onu göstereceğim. Kendi isminizi yazacaksınız Oracle yazan yere. Öncelikle siz ChatGPT hesabı varsa ChatGPT'ye girin. Bu fotoğrafı TikTok'tan Nurda yazıp fotoğrafı çekebilirsiniz ya da bunun fotoğrafını çekebilirsiniz. Şimdi Google'a giriyorum ben. Ben de ChatGPT hesabı olmadığı için ChatGPT yüklemedim. Google'a ChatGPT'yi aratıp açıyorum hemen. Yanlışlıkla geçmişe girdim. ChatGPT en üstte çıkara girdim. İsterseniz bir şey yazabilirsiniz. Ben selam yazacağım başta. Öylesine. Cevap ver selam evet bugün de arkadaşlar şey yazarsın diye. Sonra şuradaki artıya basıyoruz. Fotoğraf seç. Ben bunu seçeceğim. İsterseniz siz şunu da seçebilirsiniz. Bu ikisinden birisini seçebilirsiniz. Ben şu beyaz, arkası beyaz olanı seçiyorum. Buraya yazıyoruz ki buradaki o Oracle yazısını sil ve oraya kendi isminizi veya da istediğinizi yazdırabilirsiniz. Ben yoğurdame yazdıracağım. Yoğurdame yaz ama aynı stille deyip gönderiyoruz. Görsel analiz ediliyor. Görsel oluşturuluyor. Burada oluşturacak birazdan görsel. Ben burada kesiyorum hemen 2 dakika. Evet, görsel oluşturuldu. Evet, görselimiz bu. Siz de yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Hatta dur, bir şey göstereceğim. Nasıl indiririz onu göstereceğim. Bakın fotoğrafın üstüne önce tıklıyoruz. Sonra şurada kırmızı ile yuvarlak içine bir şey aldım. Bakın. İndir yazıyor. Daha alamadım. Heh. Şimdi aldım. Ona basıyoruz. Dosya indirildi, aç diyoruz. Bakın geldi. İnanmıyorsanız bir de galeriye gidelim bakalım. Kaydır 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 kaydır. Bakın gelmiş. Abone olmayı unutmayın.